Merhaba, hoş geldiniz. Hiç düşündünüz mü, bilim bize gerçekliğin ta kendisini mi anlatıyor, yoksa sadece işimize yarayan kullanışlı hikayeler mi uyduruyor? İşte bugün tam da bu kafa kurcalayan sorunun peşine düşeceğiz. Şimdi bakın, bilimin işe yaradığından şüphemiz yok. Telefonlarımız, ilaçlarımız, uzay yolculukları, hepsi ortada. Ama işin felsefi boyutu biraz farklı. Yani bilim insanları elektronlardan, kuarklardan, kara deliklerden bahsettiğinde bu göremediğimiz şeyler gerçekten var mı? Yoksa onlar sadece denklemlerimizi çalıştıran, işe yarayan kurgular mı? İşte bu soru bizi felsefenin en hararetli tartışmalarından birinin tam ortasına bırakıyor. Bilimsel gerçekçilik. Tartışmanın bir tarafında bilimsel gerçekçiler var. Onlar diyor ki, evet, bilim bize gerçeği anlatıyor. Yani bilim tarafından tanımlanan evren, göremediğimiz o küçücük parçacıklar da dahil, gerçekten var. En iyi teorilerimiz bu gerçekliğin aşağı yukarı doğru bir resmini çiziyor. Onlara göre bilim, bizim zihnimizden bağımsız, orada bir yerlerde duran bir gerçekliği keşfetme macerası. Kısacası bir elektron, biz onu düşünelim ya da düşünmeyelim, var olmaya devam eder. Peki, madalyonun diğer yüzünde kim var? Karşıt gerçekçiler. Onların tavrı daha şüpheci. Diyorlar ki, bir dakika, o kadar emin olmayalım. Onlara göre bilimin amacı gerçeğin resmini çizmek değil, sadece işe yarayan, tahminleri tutturan teoriler üretmek. Yani bir teorinin başarılı olması onun doğru olduğu anlamına gelmez. Sadece işe yaradığını gösterir. Gözümüzle göremediğimiz kuarklar, sicimler falan bunlar hakkında konuşurken çok dikkatli olmalıyız diyorlar. Belki de onlar sadece birer hesaplama aracıdır. Kim bilir?
Peki, gerçekçilerin elindeki en güçlü koz ne? Onları bu kadar emin kılan şey nedir?
İşte bu noktada filozof Hilary Putnam sahneye çıkıyor ve meşhur mucizelere hayır argümanını ortaya atıyor. Aslında bu sözüyle bilimin başarısına dikkat çekiyor. Argümanın mantığı aslında çok basit ve güçlü. Düşünün bir, en iyi bilimsel teorilerimiz inanılmaz derecede başarılı değil mi? Yaptıkları tahminler sürekli tutuyor. E bu kadar büyük bir başarı tesadüf olabilir mi? Gerçekçiler hayır diyor. Bu başarının bir açıklaması olmalı. Peki en iyi açıklama ne? Tabii ki bu teorilerin gerçeğe çok yakın olması. Yani eğer teorilerimiz gerçekliğe bir şekilde dokunmuyor olsaydı bu kadar iyi çalışmaları resmen bir mucize olurdu.
Kulağa çok mantıklı geliyor değil mi? Ama durun, karşı tarafın da söyleyecekleri var. Ve onların argümanı doğrudan bilim tarihinin tozlu sayfalarından geliyor.
Karşıt gerçekçilerin bu cevabına kötümser tümevarım deniyor. Adı biraz havalı ama fikir basit. Geçmişe bak, geleceğe dair kötümser ol. Yani bilim tarihine baktığımızda bugünkü teorilerimizin kaderi hakkında pek de umutlu olmak için bir nedenimiz yok.
Çünkü bilim tarihi bir zamanlar alkışlanan, çok başarılı olan ama bugün tamamen çöp olduğunu bildiğimiz teorilerin adeta bir mezarlığı. Mesela bir zamanlar ısının kalorik denilen bir tür akışkan olduğuna inanılıyordu.
Ya da ışığın yolculuk edebilmesi için eter adında görünmez bir maddeyle evrenin dolu olduğu düşünülüyordu. Bu teoriler zamanında pek çok şeyi açıklıyordu, işe yarıyordu ama sonuç temelden yanlıştılar. İşte can alıcı soru da bu. Geçmişte bu kadar çok başarılı ve alkışlanan teori çöpe gittiyse, bugünün en iyi teorilerinin farklı bir kaderi olacağına neden inanalım ki? Belki de bizim kuantum mekaniğimiz, bizim görelilik teorimiz, 100 yıl sonrasının kalorik teorisi olacaktır. Bu gerçekten de çok güçlü bir argüman. Peki, gerçekçiler pes mi etti? Tabii ki hayır. Bu eleştiriye karşı kendi görüşlerini daha akıllıca, daha incelikli bir hale getirdiler.
Bu yeni yaklaşıma seçici gerçekçilik diyebiliriz. Fikir şu, bir teorinin her zerresinin doğru olduğunu iddia etmek zorunda değiliz. Bir araba gibi düşünün. Arabanın çalışmasını sağlayan motor, şanzıman gibi temel parçalar var. Bir de belki de sadece süs olan, çalışmaya doğrudan katkısı olmayan parçalar. İşte seçici gerçekçiler de diyor ki, biz sadece bir teorinin başarısını sağlayan, o motor görevi gören kısımların gerçeğe yakın olduğuna inanmalıyız. Burada gerçekçilerin çok sevdiği bir metafor devreye giriyor. Bilimin amacı doğayı eklem yerlerinden kesmektir. Ne demek bu? Yani gerçekliğin rastgele bir yığın olmadığını, kendine has, doğal bir yapısı olduğunu varsayıyorlar. Tıpkı bir iskeletin eklem yerleri gibi. İyi bir bilimsel teori de işte bu doğal ayrımları, bu eklem yerlerini doğru tespit eder.
Peki ama bir teori temelde yanlışken nasıl olur da bu kadar isabetli tahminler yapabilir? Bu mümkün mü? Evet, mümkün. Mesela bir teori aslında var olmayan şeyleri hesaba katarak doğru sonucu bulabilir. Veya ortada birden çok sebep varken sanki tek bir sebep varmış gibi davranıp yine de doğru tahmin yapabilir. Yani matematiksel olarak işe yarayan bir formül gerçekliğin yapısını birebir yansıtmak zorunda değil.
Bütün bunlar bizi en başa, o büyük soruya geri getiriyor. Bilimin asıl amacı ne olmalı? Gerçek dediğimiz şey neden bu kadar önemli? Karşıt gerçekçi filozof Bas van Frassen'ın bu konuda harika bir benzetmesi var. Diyor ki bilimsel teoriler vahşi doğadaki canlılar gibidir. Sürekli bir rekabet halindedirler. Hayatta kalanlar en doğru olanlar değil, en uyumlu olanlar, yani en başarılı olanlardır. Yani bir teorinin başarısı onun doğru olduğunu değil, sadece rakiplerini eleyecek kadar iyi olduğunu gösterir. Tam bir bilimsel doğal seçilim yani. Gördüğünüz gibi bu sadece felsefecilerin kendi aralarında yaptığı sıkıcı bir tartışma değil. Bu bizim bilgi ve ilerleme dediğimiz kavramlara bakışımızı kökten etkileyen bir şey. Bilimle bir şey bildiğimizi söylediğimizde aslında neyi kastetmiş oluyoruz? İşte bütün mesele bu.
Ve şimdi söz sizde. Şöyle bir düşünün. Elimizdeki bir bilimsel teori sağlam köprüler yapmamızı, ölümcül hastalıkları tedavi etmemizi sağlıyorsa, onun gerçek olup olmamasının bir önemi var mı? Sizin için bir teoride hangisi daha değerli? Pratik faydası mı yoksa gerçekliğin derinliklerine dair sunduğu o doğruluk iddiası mı?